Herkese yeniden merhaba. Videonun konusu başlıktan da göreceğiniz gibi diskriminant. Evet, gerçekten de nereden çıktı bu diskriminant? Yıllardır, hatta yüzyıllardır öğrencileri uğraştırıp duruyor. Evet arkadaşlar, şaka bir tarafa, e, bu diskriminantın ne olduğunu daha önceki videolarımızda görmüştük ama e, diskriminantın nereden geldiğini, nasıl elde ettiğimizi e, bu videomuzda anlatalım istedik. Nasıl anlatabiliriz bunu? Öncelikle arkadaşlar geçmeden önce, bunu geçmeden önce tam kareyle denklem, tam kare ifadelerle denklem, kuadratik denklemler, yani ikinci dereceden denklemler nasıl çözülür? Bunu bir daha hatırlayalım bir soru üzerinde. Daha sonra bu bunun yardımıyla diskriminantı elde etmeye çalışalım. Evet, basit bir soru. X kare eksi altı x artı dört eşittir sıfır ise denklemin köklerini bulunuz diye bir soru soralım mesela. Burada çarpanlarını ayırmayı kullanamıyoruz gördüğünüz gibi. dörde bir olabilir, ikiye iki olabilir ama topladığımız zaman eksi altıyı vermeyeceğinden dolayı başka metotlara bakmak gerekiyor. Diskriminant. Ama zaten konumuz diskriminant olduğu için onun dışında başka bir şey kullanacağım ben. Tam kare tamamlama diye. Nasıldı? Şöyle bir hatırlayalım. İlk önce arkadaşlar şu x kare eksi altı x'i yalnız bırakıyoruz. X kare eksi altı x eşittir ne olacaktır? Eksi dört olacaktır değil mi? Şimdi her iki tarafa öyle bir sayı ekleyeyim ki sol taraf tam kare bir ifade olsun. Hangi sayı olabilir? Onu da nasıl elde edeceğim arkadaşlar? Şimdi birinci ifade bir şeyin karesi. E sonuncu ifade de bir şeyin karesi. Yalnız o bir şeyin karesini bulabilmem için ben şu ortadaki terimden faydalanacağım. Arkadaşlar ortadaki terimi hatırlarsanız tam kare ifadelerde birinci terimle ikinci terimin çarpımın iki katıydı. X buradan gelecek. E buradan da bir sayı gelmesi lazım ki eksi altı olsun. Ne olabilir? Tabii ki eksi üç olabilir. Ve eksi üçün karesi de dokuz oluyor. Demek ki bu ifade arkadaşlar dokuz olacak. O zaman ben her iki tarafa artı dokuz ekliyorum. Ekledik. Güzel. O zaman sol taraf ne oldu? X eksi üçün karesi oldu. Tam karesi eşittir. Bakın karşı tarafa baktık. Eksi dört artı dokuz beş yaptı. Şimdi e, hemen şunu düşüneceğim. Hangi sayının karesi beş? Bu iki tane sayı vardır arkadaşlar. Bu ifadeyi sağlayacak. E, nelerdir bunlar? Kök beş ve eksi kök beş. O zaman yazıyoruz. X eksi üç ne olabilir? Ya kök beş olabilir veya x eksi üç eşittir eksi kök beş olabilir. Çünkü eksi kök beşin de karesi beş, kök beşin karesi de beş. O zaman x eşittir üç artı kök beş Veya x eşittir üç eksi kök beş olacaktır. Aslında demiştim daha önceki videomuzda. E, tam kare ifadeleri çalışılırsa bu diskriminantla e, kök bulmadan daha kolay. Evet, e, şimdi bunu geçiyoruz. Diskriminantı nasıl elde edeceğiz? Ona bakalım beraberce. Genel e, ikinci derece denklem formumuz neydi bizim? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfırdı. E, bir önceki soruya benziyor mu bu? Evet, benziyor ama burada bakın a yok gördüğünüz gibi. Yani burada bir var yani. E, ama farklı bir sayı da olabilirdi. Farklı bir sayı olduğu zaman ne yapacağız? O zaman şöyle yapıyoruz. Her iki tarafı, denklemin her iki tarafını arkadaşlar a ile böleyim ben. Değişen bir şey olmayacaktır. Neden? Çünkü a pozitif olsa da negatif olsa da e, sol tarafta sağ tarafta a'ya bölünebilir. Sıfır değildir. Onu daha önce tanımında görmüştük. O zaman a'ya böldüğümüzde e, ax kare bölü a ne olacaktır? Sadece x kare olacaktır. E, b bölü burada ne olacaktır? B bölü ax olacaktır. İkinci ifade. En son ifade de c bölü a olacaktır. Eşit e, sıfır bölü a sıfır olduğunu biliyoruz. Evet, peki devam edelim. Ne yapmıştık? Hemen hatırlayalım. İlk iki terimi yalnız bırakmıştık. X kare artı b bölü ax. Onu yalnız bırakalım şimdi. X kare artı b bölü a x eşittir c bölü a mı oluyor? Hayır. Eksi c bölü a oluyor arkadaşlar. Tamam. Peki hangi terimi eklemem lazım ki bu sol taraf bir tam kare olsun? Ne yapmıştık hatırlayalım. Burası, buradaki terimin, buradaki terim yani x'in önündeki terim sondaki terimi baştaki terimin çarpımının iki katıydı. Şimdi bu işlemi tersine çevireceğiz. Yani ikiye böleceğiz bunu. B bölü a'yı ikiye bölersek arkadaşlar ne elde ederiz? B bölü iki a elde ederiz. O zaman bunun karesini eklememiz lazım her iki tarafa. O zaman ekliyorum. Parantez içinde yazayım şöyle. B bölü iki a'nın karesi. Sol tarafa ekledik. Sağ tarafa da eklememiz lazım. B bölü iki a'nın karesi arkadaşlar. Evet. E, sol taraf o zaman ne oldu? Arkadaşlar B, e, x artı B bölü iki a'nın karesi oldu. Hemen yazalım onu. Yine yeşile devam edelim. Evet. X artı B bölü iki a'nın karesi oldu. Sağ taraf ne oldu ona bakalım şimdi. Ben pozitif olanı başa alayım şöyle. B'nin karesi B kare.
Bölü iki a'nın karesini alırsak dört a kare olacaktır. Eksi c bölü a. Sanki bir şeylere benzedi ama tam olarak değil. Ya b kareyi burada görüyorum, c'yi de burada görüyorum ama tam olarak olmadı. Şimdi diğer sayfadan devam edeyim ben bunu unutmadan hemen x artı b'nin e, x artı b bölü iki a'nın karesi eşittir b kare bölü dört a kare eksi c bölü a. Evet, devam edelim. Ee, şimdi yazalım buraya. X artı b bölü iki a'nın karesi eşittir neydi? B kare bölü dört a kare eksi c bölü a'ydı. Evet. Şimdi sol tarafta azıcık işlem yapalım. Paydaları eşitleyelim isterseniz. Paydaları eşitleyecek olursak bakın neyle eşitlemem gerekiyor? dört a kare ile eşitlemem gerekiyor. O zaman şu ikinci ifadeyi ben dört a ile bir genişleteyim. dört a ile genişlettiğim zaman yine sol taraf değişmeyecek. X artı b bölü iki a'nın karesi olacak. Eşittir. Sağ tarafa bakalım şimdi. Ee, ortak payda da yazalım. dört a kare paydamızda. Güzel. Ee, b kare değişmeyecek. Ve sol, e, sol sağdaki ifadeyi de eğer c ile dört a'yı çarparsam eksi dört a c'yi de elde etmiş oldum. Çok güzel. Bakın diskriminantı burada bulduk. Demek ki diskriminant buradan geldi. Ama şimdi e, köklerini de buradan bulalım. Yani x'in değerlerini de buradan bulalım. Ve diskriminanta göre e, kökler şekil alıyor diye. Şimdi onu da görelim burada beraberce. O zaman şimdi şöyle bir şey e, hatırlayalım hemen. X kare eğer a gibi bir ifadeye eşitse, yani pozitif bir ifadeye eşitse arkadaşlar x e, artı eksi kök a diyebiliriz. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. O zaman ben x artı b bölü iki a'nın karesi buna eşitse ben ne yapabilirim? X artı b bölü iki a'ya eşittir artı eksi kök içerisinde b kare eksi dört a c yazarım. Bölü dört a kare yazarım. Evet, yazdık. Şimdi şuradan devam edelim. Şöyle. Evet, demek ki x ne olacaktır bu durumda? X eşittir. Hemen b bölü iki a'yı da karşıya alıyorum. Eksi b bölü iki a olarak. Eksi b bölü iki a. Tamam, güzel. Artı eksi olarak burada yazalım. Eksi artı artı eksi. Çok problem değil. Şimdi bunu e, bir kısmını kök dışına çıkartabiliriz. dört a kareyi kök dışına çıkartabiliriz.
Aslında mutlak değerli olarak çıkıyor ama buraya artı eksi yazdığımızdan dolayı arkadaşlar bunu sadece iki A olarak yazmamız yeterli. Evet ve üstteki ifade ne olacaktır? B kare eksi dört A C olarak kalacaktır. Bakın bu neyimiz bizim? Diskriminantımız B kare eksi dört A C. Güzel. O zaman x ne olacaktır? Bakın iki tane ifade olarak çıkıyor. Ee, iki A'lar yine ortak paydada. iki A yazalım buraya. Evet, eksi B eksi artı kök delta veya B kare eksi dört A C uzun uzadıya yazalım. dört A C olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada neden diskriminanta göre kökler şekilleniyor onu isterseniz cevaplayalım. Arkadaşlar A burada sıfır olmayan bir ifade. Yani ifademizde karışıklık çıkartacak olan şeyler neler olabilir? Mesela birincisi rasyonel ifadede payda olabilir. Sıfır olduğunda problem oluyor biliyorsunuz. E, ama A'nın sıfır olmadığını ben tanımdan biliyorum. Eksi B ile benim bir işim yok. Sıfır da olabilir. Herhangi bir sayı olabilir. Problem yok ama burada bir karekök var. Hmm. Karekök olunca işler değişiyordu. Karekökün ne olması gerekiyor? Ya pozitif veya sıfır olması gerekiyor karekökün içerisinin. Negatif olduğu zaman bu reel bir ifade olmuyordu. Değil mi? O zaman demek ki b kare eksi dört A C burada, yani kısacası delta pozitif veya sıfır olması gerekiyor. E sıfır olduğunda bakın burası sıfır yazalım b kare eksi dört A C'ye. O zaman x ne olacaktır? sıfır yazdığımızda eksi b eksi artı bir, ifade, bir şey ifade etmeyecek aslında, sıfır bölü iki a evet eşittir. Burası kök sıfır sıfır olduğu için eksi b bölü iki a değil mi? Neydi bu? Diskriminant sıfır olduğunda. Evet. Diskriminant eşittir. Ee, özür dilerim. Evet. Diskriminant eşittir sıfır olduğunda. E, sıfırdan büyük olduğunda zaten buradaki ifadelerin olduğunu görüyoruz. E, sıfırdan küçük olduğunda ne olacaktır? E, tanımsız olacaktır arkadaşlar. Çünkü karekök içerisinde reel sayılarda negatif bir ifade olmaz. Evet, gördüğümüz gibi diskriminant buradan geliyormuş arkadaşlar ve bu işe yarıyormuş. Evet, şimdilik bu videomuzdan da bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.